BayKripto YouTube kanalından hepinize merhaba dostlarım. Videomuza geçiş yapmadan önce açıklama kısmına bırakmış olduğumuz bağlantılardan Telegram duyuru ve sohbet kanallarımıza katılmayı unutmayın. Bizlere sohbet kanallarımızdan sorularınızı sorabilirsiniz. Dilerseniz bugün kayıtta yirmi dolar, referansımızda da üç dolar kazanabileceğimiz airdrop'u anlatmaya geçelim. Airdrop Galxe'nin airdrop'u dostlar. Galxe HoldStation yönlendirme programı adı altında bir airdrop. Bu wallet'ı indirdiğinizde hesabı kaydederek yirmi dolar kazanabilirsiniz ve her başarılı yönlendirme daveti için, bakın başarılı yönlendirme daveti bu görevleri tam yapan davetler demek. üç dolar kazanabilirsiniz. Ne yapıyorsunuz? Buradan cüzdanı indiriyorsunuz. Cüzdanı indirdikten sonra referans hesabınızı oluşturuyorsunuz. Sonrasında e-posta adresinizi eşleştirerek Galxe'ye bağlı e-posta adresinizi eşleştirmeniz gerekecek. Sonrasında arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz. Aynı zamanda da burada HoldStation etiketi ile iki arkadaşını tweetle dostum. Sonrasında burada görevleri onayla. Bu görevleri yaptıktan sonra N F T'nin mintleme butonu aktifleşir. Yaklaşık olarak sıfır nokta sıfır iki matic keser dostum. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Burada görevler var gördüğünüz üzere. Bu görevleri yaptıktan sonra N F T'yi mintleyebilirsiniz. Burası hemen etkinleşmiyor. on iki saatte bir güncelleme yaptığı söylendi. Toplamda üç bin kişi mintleyecek. Bu ödülden faydalanacak dostlar. Şu an yapıp mintleme zamanını beklemenizde fayda var. Dilerseniz kayıt nasıl gerçekleşir cüzdana onu anlatayım. Galxe'de yapmanız gereken görevlerden bahsettik. Cüzdanı da anlatalım ve sonrasında birkaç ayrıntıdan bahsettikten sonra videomuzu bitirelim. Dostlar bakın, siz de linkten uygulamayı indirin dediğim linke tıklayın. Ben zaten videonun açıklama kısmına da bu metni koyacağım. Siz de bu adımları takip ederek yapabilirsiniz. Sonrasında zaten uygulamaya yönlendirecek. Gördüğünüz üzere uygulamayı yönlendirdikten sonra uygulamayı indirin. İndirme yaptıktan sonra bakın cüzdanınız açılacak. Create a new wallet deyin. Create new wallet dedikten sonra cüzdana bir isim verin. Cüzdana isim verdikten sonra turn on touch I D deyin veya demeyin, size kalmış. Sonrasında devam edin. Bakın biraz ileri gittiğinizde Earn kısmı var. Earn kısmına geliyorsunuz ve burada Galxe'de olan mailiniz neyse buraya da aynı maili girin. Mail eşleştirmesi yapmanızı isteyecek çünkü Galxe sitesinde görevde. Bunu da yaptıktan sonra artık olayınız tamamlanmış oluyor. Referansınızı da yine Earn kısmına tıklayıp referans linkinizi paylaşarak yapabilirsiniz. Ve referanslarınızın bu görevleri sizin yapmış olduğunuz gibi tam yapması lazım. Sadece referans olması size referans ödülü kazandırmaz. Bu Telegram'da sorulan sorular üzerinden ben ilerleyeceğim. Dostlar bakın, bir airdrop'a katılmadan önce sizlerin cüzdan bağlama nasıl yapılır, hesap bağlama işlemleri nasıl yapılır gibi soruların cevabını vermeniz lazım. Eğer bu sorulara cevap veremiyorsanız hiçbir airdrop'a kusura bakmayın katılamazsınız. Ben diyorum ki sizlerin hesap eşleştirmesi yapmanız gerekiyor. E, soruyor tabii ki de üye normal olarak hesap eşleştirmesi nasıl yapılır? Bunlar kolay şeyler, zor şeyler değil. Ben sizlere şimdi bunları kısaca anlatacağım. Sizler de zaten anlayacaksınız. Bundan sonraki işlemlerinizi de kolayca yapabilirsiniz. Profilinize tıkladınız.
Profilinize tıkladıktan sonra Settings kısmına geldiniz. Sonrasında gördüğünüz üzere Social Link kısmına tıklıyorsunuz. Ve burada hesap eşleştirmesi yapıyorsunuz. Nasıl yapıyorsunuz? Bakın burada Twitter'ın üzerine tıkladım. Tıkladıktan sonra zaten seni yönlendirecek ve burada yapman gereken tek şey Authorize deyip onay vermek. Ben de onaylı olduğu için gerek duymuyorum. Aynı zamanda burada Discord hesabını da bu şekilde bağlıyorsun. Artık eşleşmiş oluyor. Sonrasında da dediğim göreve geçiyorsun. Bu görev kısmının linkini de yine aşağıda bırakırım. Dediğim gibi burası on iki saatte bir güncelleniyor. O yüzden burayı sürekli kollamakta fayda var. Verify dediğinizde burası da onaylandığında artık burası kullanılabilir oluyor. Şu an dediğim gibi dört yüz otuz kişi olmuş N F T'yi mintleyen. Bu sayı üç bine ulaştığında artık bu airdrop'a katılım gerçekleşmez. Sizler de elinizi hızlı tutun dostlarım. Videomuz buraya kadar. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki kazançlı videolarımızda görüşmek üzere. Esenle kalın.